Bizim maskemizi riskli alanlarda hiç çıkarmamamız lazım. O yüzden de insanlar sosyal aktivitelerde bulunsunlar. Yeter ki kurallara dikkat etsinler. Ama çok ihtiyacımız olan şey, ısrarla bak kaçıncı defa söylüyorum, muhakkak ve muhakkak aşı programına uysunlar ve aşılarını yaptırsınlar. Televizyonlarda, gazetelerde yer alan gereksiz açıklamaları dikkate almasınlar çünkü sonuçlar öyle değil. Bazı kişiler abartarak insanlarda aşı tereddütü yaratmaya çalışıyor. Bunların hiçbiri doğru değil. Bu kadar fazla kişiye aşı yapılıyor. Yan etkilerin ne olduğu çarşaf çarşaf her yerde yazıyor. Ama birileri spekülasyon peşinde. O yüzden de aşıya şu anda bütün ülkelerin Türkiye'de daha çok ihtiyacı var. 18 yaşın en önemli özelliği bir defa çok hareketli bir nüfus. Daha çok reaksiyonel, işte ben bana bir şey olmaz gibilerinden davranan bir yaş grubu, beklenen bir yaş grubu. Zaman zaman bunlar internet çocuğu dediğimiz, internette yalan yanlış şeyleri de okuyorlar. Bir aşı konusunda tereddütler olduğunu gözlüyor. Ama bir grubu da gerçekten sağlık okuryazarlığı iyi olan çocuklar gidiyorlar, aşılarını da oluyorlar. Bizim en önemli özelliğimiz Eylül ayında ya da Ekim ayında üniversitelerde yüz yüze eğitime geçmek istiyoruz. Yani bu çevrim içi eğitimler çok kolay değil. Hem öğrenci açısından hem öğretmen açısından. O zaman yüz yüze eğitime geçmek hem aktif hem sosyalleşiyorsunuz hem dersler daha verimli geçmeye başlıyor. O zaman bizim bu yaş grubunun aşılanması lazım. Aşıları olması lazım. Düşünüldüğü gibi öyle yan etkiler man etkiler yok. Onlar bir şekilde abartılan şeyler. Covid'den Türkiye'de 50 bine yakın insan öldü. Ve bunların bir kısmı da genç. Kendi yaş gruplarına. O yüzden akıllarını başlarına toplamaları lazım. Aşılarının olmaları lazım. Bu gençlerin de muhakkak aşıya teşvik edilmesi lazım. Ya da arkadaşlarına baksın, aşı olan arkadaşlarına takip etsinler. Aşılarını olsunlar ki hiç olmazsa bir defa Eylül'de, Ekim'de yüz yüze üniversiteler eğitime başlasın. Onlar rahatlıkla sokaklarda istedikleri gibi dolaşabilsinler. Kafelere gidebilsinler, belirli yerlerde eğlenebilsinler, sosyal alanlara girebilsinler. Bu yüzden gençlerin aşılanması çok büyük önem taşıyor. Eğer yeteri kadar aşı tedariki olursa, şu anda özellikle mRNA aşıları 12 yaş grubu için onay aldı. Acil kullanım onayı aldı. O zaman Türkiye'de muhtemelen belki 12 yaşına kadar indirebilir Eylül ayına doğru. Daha da iyi olur. Böylece ortaokul, liseler için de bir aşıyla sağlanmış güvence temin edilmiş olur. Yani 12-18 yaş grubu ile ilgili olarak çeşitli ülkelerde, Amerika Birleşik Devletleri dahil olmak üzere aşılamanın nasıl gittiğini, aşıya ait hangi reaksiyonların ortaya çıktığını, ne kadar koruyuculuk olduğunu, aşıyı mevcut dozuyla mı yoksa düşürülerek dozla mı yapılacağına dair çalışmaları takip ediyoruz. Buna bağlı olarak da Türkiye'nin tedarik zincirine bağlı olarak Türkiye'de yakın bir zamanda, muhtemelen sonbaharda diye düşünüyorum ben. Bu bakanlıkta böyle bir konuşma geçmedi. Benim kişisel fikrim bu. O dönemde biz ortaokul ve lise öğrencilerine de aşı yapmaya başlayabiliriz. Belki onlara tek doz bile yetebilir ama bunlar şu anda söyleyeceklerim bilgiye dayalı değil, düşünceye dayalı bilgiler. O yüzden de 12 yaş grubuna kadar aşılama inebilir. Bu hastalıkta dünyada ve Türkiye'de hastalık tehdidi geçmedi.
Bu yüzden maskeleri fora edemeyiz. Maskemizi takalım. Ama bize en büyük yardımcı aşı olmak. Lütfen aile hekimleri de dahil olmak üzere sağlık kurumlarına gidip aşı olalım. Hatta bakanlık çeşitli özel istasyonlar kurdu. O özel istasyonlarda da aşı olunabilir. Herkesin en az 2 doz aşı olması Türk toplumunun selahiyeti ya da sağlığı için çok büyük önemli. Ne kadar sağlıklı olursak günlük yaşantımız o kadar rahat olur.